Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları 10. sınıf orijinal ders föyleri Yamuk Kazanım Ödev Test 2 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. ABCD bir yamuk, CE ve BE açıortay, AB ile DC 20 ise EC 12 ise alan ABCD kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bak, bir kere yamuksa ifademiz direkt doğrularımız paralel. Şuraya A'ya A diyelim, buraya B'ye B diyelim. Hemen 2A artı 2B 180 ise A artı B'miz ne geldi? 90. O zaman şuramız 90 derecedir. Nereden geldi bu? Direkt açıortayların paralel kollarının arasında kalmasından geldi. Peki daha ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Bakın direkt AB ile DC uzunluk olarak 20'ymiş. O zaman şuradan E noktasına herhangi bir şey dememiş. EC'yi 12 vermiş. O zaman buradaki uzunluk olarak neyi niteleyebilirim? Şunu niteleyebilirim. Şurası eğer 20 ise şuradan bir orta taban çekersem direkt E noktasından AB uzunluğumuzun direkt değer olarak 90 olduğunu bulduktan sonra orta tabanı ne yapabilirim? Bulabilirim. O zaman AB artı DC bölü 2 yani orta tabanım kaç gelir? 10 gelir. Peki burası 10'muş. O zaman ED ile direkt AB'nin ne olduğunu buldum. Eş olduğunu buldum. Orta tabanı niteledikten sonra orta taban aynı zamanda dik üçgende nedir? Muhteşem üçlüdeki kenar ortaydır. Yani böldüğü parçalar kaça kaçtır? 10'a 10'dur yorumunu yapabiliriz. Peki buradan sonra artık ifade olarak neyi nitelerim? Şunu nitelerim. Direkt uzunluk olarak baktığımızda 12, 20, şurası da dik 16 üçgeni, yani 12, 16, 20 dik üçgeni olarak ifademizi ne yaptık? Niteledik. Peki bunu niteledikten sonra artık şu dik üçgenin içinde bulacağım alan tüm dikdörtgenin alanının neyidir? Yarısıdır. Tüm yamuğun alanının neyidir? Yarısıdır. Hemen alan diyorum. A çarpı H bölü 2 ifadesinden 12 çarpı 16 bölü 2'den ne geldi? 96 geldi. Peki bu alan maviyle taradığım alan tüm alanın yarısıysa 96 ile 2'yi çarparım. Ne gelir? 192 olarak cevabımız E şıkkında gelir diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. ABCD dik yamuk olsun. Yine 2A artı 2B 180 ise yine A artı B'nin 90 derece olduğunu bilebiliriz. Bir önceki sorumuzda ifade olarak niteledik. EC ile EB'nin çarpımsal değeri direkt değer olarak neymiş? 80'miş. Peki ben buradan şu üçgenin alanını o zaman niteleyebilirim. Nedir alan? EC çarpı BE bölü 2'den. O zaman bu alanım nedir? 40'tır şeklinde ifadeyi nitelerim.
Peki bundan sonra ne yapacağız? Yine şuradan bir tane ne yapalım? Bir yükseklik çekelim. Neden? Çünkü bize sorduğu yer AD uzunluğu. AD'yi şuradan niteleyelim. Ve şuradan yine bir orta taban çekeyim. 8, 8, 8 olarak şurayı ne yapalım? Yazalım. Tamam, bunu da bulduk. Şimdi ifadeleri benzetiyorum. Şuradan diklik çektiğimiz için. Şuraya çizgi dedim. O zaman burası göz olmak zorunda. Şuraya göz dedim. Burası ne olmak zorunda? Çizgi olmak zorunda. Şu iki uzunluk nedir? Birbiriyle direkt eşittir şeklinde ifademizi ne yaptık? Niteledik. Şuraya C'ye C olarak ne yapalım? Niteleme yapalım. O zaman buradaki alansal ifadeyi ben şöyle niteleyebilirim. Hatta şunu derim, 80 derim. 80 eşittir orta taban, yani 8 çarpı, hatta şöyle diyelim. Alan neydi? A artı C bölü 2 çarpı H'tı. A dediğimiz alt taban, C dediğimiz üst taban. Hemen alt tabanla üst tabanın direkt toplamının yarısı 8 çarpı H. H'ım nedir? 2 tane C'dir. O zaman 80 eşittir 16C ise direkt C'yi ne buldum? 5 olarak buldum. Bana sorduğu yer AD, yani 2C'yi soruyor. 2 ile 5'i çarparsam değerim ne gelir? 10 olarak B şıkkında ikinci sorunun cevabına ulaşmış olurum. Evet, genellikle sorularımız orta tabandan hazırlanmış. Üçüncü sorumuza geldim. Yine bir dik yamuk. Şurası dik. Şuradan çektim. Orta taban. Neden? Çünkü bakın sağdan ve soldan eş bölmüş. Direkt orta tabansa şurası orta tabanı bulalım. 15 ile 9'un toplamının neyidir? Yarısıdır. 24 bölü 2'den 12. Şurası dik. 5, 12 ne üçgeni? 13 üçgeni. Bakın orta tabansa uzunluklar eşit olmalı. Şurası 8 iken alt kısımda ne olacak? 8 olacak. X uzunluğumuzu soruyor. X 8 artı 5'ten ne geldi? 13 olarak ifademizin değerini D şıkkında 3. soruda ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Geldim 4. sorumuza. Yine bakın aynı mantık, A'ya A, B'ye B. Hemen şuradası 90 derecedir diyorum. O zaman bir tane orta taban çektiğimizde eş böleceği için 5'e 5'lik bir uzunlukla ne yaptım? Böldüm. Yine şuraya başka bir şey diyelim. C'ye C diyelim. Şuna da D'ye D diyelim. 2C artı 2D 180, C artı D 90. Burası da 90 geldi. Şuradan yine bir orta taban çektim. Orta taban eş bölecek. 7 7. O zaman burası nedir? Direkt 7'dir yorumunu yaptım. Peki buna göre bize neyi soruyor? Çevre ABCD'yi soruyor. Hemen ifade olarak bizim orta taban dediğimiz şuradaki X ve Y'lerin toplamının yarısı direkt zaten şurada nitelendi. Hemen o zaman şunu bulalım. X artı Y bölü 2, yani orta tabanımız 7 artı 3 artı ne geldi? 5 mi geldi? 10, 15, 2 ile çarptım. X artı Y'yi kaç buldum? 30. Tamam. Alt ve üst tabanın toplamını niteledim. Bir de yanları toplayalım. Yanlar belli zaten.
30 artı bir sol tarafta 14 var. Sağda da 10 var. 30, 44, 10 daha 54 olarak cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. ABCD bir yamuk olsun. AB ile DC paralel. Tamam, şuradan bakın. Eş açıları ne yapabilirsiniz? Paralellikten nereden niteliyorum bunu? Z kuralından nitelerim. Tamam. DC3, AD7, AC6, AB12 olduğuna göre BC uzunluğu kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Şuraya x diyelim. Bakın. Şuraya x diyelim. Burada sanki 1'e 2'lik bir oran var. Ama şimdi bunu nitelememiz gerekiyor. Hemen şunları ben ayrı ayrı iki üçgen olarak yazıyorum. Bakın şurası 3 birim. Şuraya göz açısı dedim. Şurası 6. Şuradaki üçgeni aldım. İkinci olarak pembe ile işaretliyorum. Bu üçgeni de dışarıya alıyorum. Bakın şuradan aldım bu üçgeni. Şöyle bir üçgen. Şurası yine göz açısı. Burası x, burası 6, burası 12. Şimdi benzer kenar, tabii şurada da ne var? 7 var. <clears throat> Benzer kenarların karşısında benzer açılar vardır mantığıyla bakın üçgenimiz sanki 1'e 2 oranla nitelenmiş gibi duruyor. Ama biz bunu yine ifade olarak gösterelim. Bakın 3'ün karşısında sağ tarafta şöyle 3'ün karşısında kim var? 6 var. Bakın maviyle işaretledim. 3 bölü 6 küçükten büyüğe doğru kuruyorum. İkinci olarak 6'nın karşısında kim var? 12 var. 6 bölü 12 olarak yazdım. Üçüncü olarak da onu da şu morla yapalım. Gözün karşısında kim var? 7 var. Gözün karşısında kim olacak? X olacak. 7 bölü X olarak niteledim. Direkt üçgenler 1'e 2 oranda. Direkt 1 bölü 2, 7 bölü X ise x'im ne geldi? 14 birim olarak cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz. Sadece burada yamuğun paralel kenarların arasındaki açıların zıt yönlü açıların Z kuralından dolayı ölçüleri eşittir. Bunu kullanmış olduk. Esasen daha çok üçgen benzerliğine yakın bir soru. ABCD yamuk. Tamam. EDCF paralel kenar. Tamam olsun. EF ile AB paralel. Tamam o da olsun. BE AD'ye dik. AE ED ile dik. Tamam. EB değer olarak 16. EB'yi yazalım. Nerede EB? Şurası 16. AB 8 kök 5. AB 8 kök 5. O zaman şuradaki uzunluğu bulabilirim. Şunu da bulabilirim. Hatta şunu da bulurum. Tamam. Buna göre diyor alan EBCF. Şimdi biz burada yamuğun direkt herhangi bir köşelerinden indirdiğimiz oynar nokta dediğimiz, bakın şu E noktası, hatta orta nokta yamuğun alanının nedir? Yarısıdır mantığıyla yaklaşacağız. Bakın şöyle hemen göstermiş olayım. Şuradan bir alan yaptığımızda şurası A ise direkt X, Y, Z, T yamuğunun alanı nedir? Yarısıdır. Yani biz şuradan ifadeyi bir bölersek Direkt paralel kenarda köşegen alanları eş böler. Şuraya A diyeyim. Şurası A olsun. O zaman burası B olursa alanların toplamı bakın eşit olmalıdır. Şuradaki alanın toplamıyla diğer dıştaki alanın toplamı. O zaman buraya da kesinlikle ne kalır? B alanı kalır. Yani her iki tarafta da A artı B'ye A artı B'lik bir alan olması gerekiyor. B'yi ben bulurum. Nereden bulurum? Dik üçgenden bulurum. Dik üçgenden bulduğumuzda zaten taralı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Bakın her ikisi de değer olarak kim eşit? B'ye eşit. Önce şu x uzunluğunu bulalım. X kare artı 16'nın karesi direkt 8 kök 5'in karesi olarak yazdım. X kare 16 256 8 64 çarpı 5 320. Sağ aldım. X kare ne geldi? 50 64 geldi. X'im ne geldi buradan? 8. O zaman şurası 8'miş. Üçgenin alanı benden istenen taralı bölgenin alanıdır. Hemen alan diyorum. A çarpı H bölü nedir? 2'dir. Direkt 8 çarpı 16 bölü ne geldi? 2. Buradan da 8 çarpı 8'den alanımız 64 birim kare olarak nerede karşımıza çıkar? E şıkkında karşımıza çıkar diyorum. Evet, sorular birbirinden güzel, gördüğünüz gibi kalite kokuyor. ABCD ikizkenar yamuk, tamam. Sağ ve sol kenarlar birbirine eşit, köşegenler birbirine eşit, taban açıları birbirine eşit, eşit oğlu eşit, yani her şey eşit. Şimdi bakacağız. Nerelerden eşitlikten ne bulmaya çalışacağız? AD ile BC birbirine eşit. Bakın tek çizgiyle nitelenmiş. DB ile DE eşit. Tamam, o da çift çizgiyle nitelenmiş. EAB açısı, EAB şurası direkt x iken diğer ABD 2x'tir. Yani şuraya x dersem ABD şurası 2x'lik bir açı eşitmiş. Şimdi hemen bir atraksiyon yapalım. Şuradan bir tane köşegen çekeyim. Bu köşegen de çift çizgidir. Bak şununla şu ikizkenar oldu. O zaman burası 48 iken şuradaki kenarda nedir? 48'dir. Ve aynı zamanda ikizkenar yamukta şuradaki köşegen uzunlukları nedir? Birbirine eşittir. O zaman şurası değer olarak 2x iken şuradaki soldaki açıda, yani şurayla ifade edeceğimiz açıda ne olacak? 2x. Şimdi ben buradan x'i bulurum. Bana nereyi soruyor? ADC'yi soruyor. ADC yani şuradaki açıyı soruyor. Şimdi bakalım. İlk önce şu üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir mantığıyla direkt x'imizi bir bulalım. Şuradan 3x artı 48 artı 48 96 eşittir 180. Al sağa ne geldi? 3x 84. Her tarafı böl 3'e x'im ne geldi? 28. Tamam. X'i şimdi değer olarak 28 olarak niteleyelim. Şimdi 28 olarak nitelersem şurası ne geldi? 56 derece. Tamam. Burası da 56 derece. Tamam, bunu bulduk. Şimdi biz ifade olarak neyi niteleyeceğiz ve nereden niteleyeceğiz? Bakın şuradaki ikizkenarlıktan dolayı 96 alfayı ne bulduk? 120 derece bulduk. Şimdi pardon, alfayı x'i 28 derece bulduk. Şimdi şunların toplamından bak şurası 28 derece. İki tane iç açının toplamı bize neyi verir? Bir dış açı verir. Bakın kırmızı ile işaretliyorum. 48 ile x'in toplamı şuradaki açıyı vermesi gerekiyor. İki iç açının toplamı bir dış açı. 48 ile 28'i topladım. 60 ne geldi? 76. Şurası 56 iken şuraya ne kalır? 20 derece. Şurası 56 iken ikizkenar üçgen yine buraya ne kalacak? 20. Tamam. Şimdi açılarımı tamamlıyorum bak. Şu açıyla şu açının toplamı 180 derece olmalı. Neden? Direkt yamuk olduğundan. Direkt 180 eşittir dedim. 76, 56 ile 20'nin toplamı. 76 artı ne diyorum? ADC açısı diyorum. Buradan 180'den 76'yı çıkarırsan 104 derece olarak ADC açısının ölçüsünü nerede? A şıkkında bulabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten sorular sağlam. Devam ediyorum 8. soruya. ABCD yamuk DAF EDF ile D ile AF, CF ile FB eşitmiş. Yani şurası F noktası orta nokta olduğu için şurada bulacağım alan tüm neyin? Yamuğun alanının yarısıdır. O zaman şu üçgen üzerinde yoğunlaşalım biraz. Alan ABCD kaçtır diyor. Üçgenin alanını bulduğumuzda yamuğun alanını da bulmuş oluruz. Bak göz var. Şuraya çizgi diyorum. Göz ile çizginin toplamı 90. O zaman burası gözse şurası da çizgidir. İfade ne geldi? 90. O zaman göz ile çizgiyi topladım. 90 etti. Şurası al sana ne çıktı? 90. Bir dik üçgende dikme indirilmiş Öklit var. Hamburgerin karesi piyazlı köfte. H kare eşittir P çarpı ne diyeceğim? K. Direkt H kare eşittir 3 çarpı 12. H kare 36 ise H'ı ne buldum? 6 olarak buldum. Tamam. 6'yı niteledikten sonra artık ben bu üçgenin alanını bulurum. Direkt taban kenarı çarpı yükseklik bölü 2. Taban kenarıma baktım. 15 çarpı yüksekliğim kaç? 6 bölü 2. 90 bölü 2'den 45 taralı bölgenin alanı. Diğer alanlar da 45'tir. Neden? Çünkü tüm yamuğun alanının yarısıdır. 45 artı 45'ten değer ne geldi? 90 derece olarak cevabımız D şıkkında karşımıza çıkar diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Hemen bakalım. 6'ya 3 verilmiş bir orta nokta var. Bakın ifade olarak şuradan çekersem şunu. Bakın şu kenarlar eşit. Şunlar eşit. O zaman buralarda eşit olmak zorunda. 3'e 3 olarak geldi. Şurası dik.
Şurası kaç? 6. Burası 10. O zaman burası kaçtır? 8'dir yorumunu yapabilirim. <clears throat> Peki burası 8 ise eşitlikten dolayı şurası spiral, burası da spiral olmak zorunda. O zaman burası kaç geldi? 8. Tamam. Şimdi ben 8'i bulduğumda şuradaki EF uzunluğunun ne olduğunu biliyorum. 2 eş iki parçaya bölündüğü için orta taban olduğunu biliyorum. O zaman şuraya x, şuraya y dersem x artı y bölü 2 değer olarak nedir? Orta taban yani 8. Şuradaki yüksekliği de biliyorum. Yüksekliğim de 6 artı 6'dan 12. O zaman x artı y bölü 2 çarpı h uzunluğun bize alan kimi verecek? A, H, hatta şuraya A, K, C, D'yi verecek. Yani soldaki yamuğun alanı. Hemen 10'da 12 çarpı 8'den 96 bulduğumuzu söyleyelim. Bakın sarıyla tarıyorum. Şu bölgenin alanı kaç çıktı? 96. Ne kaldı? Ama bize ABCD'nin alanı soruyor. O zaman sağdaki dik üçgenin alanını da bunu eklediğimizde tüm neyin? Yamuğun alanını buluruz. O zaman şimdi bakın tarıyorum. İkinci bölgenin alanını da yeşille taradım. Onu da bulalım. Taban kenarım 8. Alan diyorum. A çarpı H bölü 2. Taban kenarım 8. Yüksekliğim zaten 12 idi. 8 çarpı 12 bölü 2'den buradan da ne geldi? 48 olarak ne yaptım? Buldum. Tüm alan artık ikisinin toplamı. <clears throat> Affedersiniz. 96 ile soldaki sarıyla taradığım yamuğun alanıyla sağdaki üçgenin alanını ne yapıyorum? Topluyorum. 130, 144 birim kare olarak, 144 santimetre kare olarak E şıkkında ifadenin alanına ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Yine gayet güzel bir soru. 13 sorumuza geldim. ABCD yamuk, AB ile DC paralelmiş. Tamam. 3EF DB'ye eşitmiş. EF'ye eğer K dersem DB 3K. Yani şuraya A'lık bir alan verirsem şuranın tamamı 3A'lık bir alan. Şu taradığım bölge 3A'lık bir alana eşit. Tamam. Başka ne verilmiş? Hemen onu da ifade edelim. 3 AB'ye eğer 3P dersem, şuraya 3P dersem DC'ye 2P derim. O zaman şuraya da 2P'lik bir ifade yazarım. Bu yamukta yükseklikler eşit olduğu için o zaman alanlar da birbirlerine tabanlarla orantılıdır. O zaman şuraya 3S'lik bir alan düşerse şu bölgeye, direkt diğer taradığım bölgeye ne kadarlık bir alan düşecek? 2S'lik bir alan düşecek. Tamam.
Şimdi 5S'lik alan ne kadar verilmiş? Tüm alan ABC'de 135 verilmiş. 5S değer olarak 135 ise her tarafı 5'e böldüm. S'im ne geldi? Direkt 135 bölü 5'ten 27 geldi. Tamam. Şimdi daha düşüreceğim alanı. Alan BCD üzerine hareket edeceğim. Toplam alan 3A'lık bir alan. Çünkü 3K'ya 3A'lık alan düşüyor. 3A eğer 27 ise burada bir şey yanlış yapmadık. Tamam. 3A'lık alan 27 ise direkt 1A'lık alan nedir diyeceğim. Direkt ifade olarak şunu yanlış mı yaptık? 2A'ya 5A, tamam. A'mız ne geldi? 27 geldi. Hemen şuradaki ifadeyi, tabi burası 1S'lik bir alan 27. Tamam, şurada yanlış yapmayalım. 1S'lik alan 27 ama bizim şuradaki toplam alanımız 2S. 2S'lik alanda 2 ile 27'yi çarptım. 54 birim kare olarak şuradaki BCD alanını bulmuş olduk. Tamam, şimdi doğru olacak. Bizim alansal olarak A'yı 3A'ya böldük. 3A değer olarak 54 ise bakın K cinsinden şurası A ise şuranın tamamı 3A'dır. 3A 54 ise 1A ne gelecek? 18 olarak gelecek. Zaten bize A'yı sormuş. ECF alanı direkt 18'dir diyebilirim 10. sorumuzda. 11. <clears throat> Affedersiniz. 11. sorumuza geldim. EF ile AD paralelmiş. Tamam olsun. 3 tane BF, 2 tane CF'ye eşitmiş. CF'ye ben direkt 3A derim şuraya. BF'ye o zaman 2A'lık bir yorum yaparım. Tamam, bak şuradan bir tane ne çiziyorum? Paralel çiziyorum. Şununla uzunlukları aynı olan. Şimdi 2'nin kime oranı? 5 oranı. O zaman şuraya yorumsal olarak 2K'nın 5K'ya oranıdır derim. Şuraya da direkt 5K oranını yazabilirim. Neyden dolayı? Paralellikten dolayı. Şimdi bana sorduğu oran neresi? EF'nin AD oranı. EF değer olarak 2K, AD'de 5K'lık bir oran eşittir. Değer 2 bölü 5'tir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz 11. sorumuzda. Evet, 12. soruya geldim. ABCD ikizkenar yamuk. Tamam olsun. O zaman şurası da 60 derecedir. Şuradan bir doğru çekerim. Şurası da 60 derecedir derim. Şimdi geliyorum. Bak şurada küçük bir üçgen var. Onu şuraya almış olayım. Şurası değer olarak nereyi vermiş? Kök 3'ü FE vermiş. FE'yi direkt şuradan kök 3 olarak alırım. O zaman şurası kök 3 ise 30'un karşısında direkt değer olarak FE şurada kök 3 varsa 30'un karşısında kök 3'ün kök 3 katı direkt şurası 3'tür. Şunu siliyorum arkadaşlar. Tekrardan yazayım. FE uzunluğu kök 3'müş. Şunu yazdım. Kaç derecenin karşısında kök 3?
60'ın karşısında. Şurası o zaman 30'un karşısında ne vardır? 1 vardır. 90'ın karşısında 2 vardır. Yani şuraya 2, şuraya 1 olarak uzunluğu yazdım. Şimdi burası eşkenar üçgen olduğu için kenarımın uzunluğunun tamamı 10. O zaman 1 şuradaysa direkt EB'ye kaçlık bir uzunluk düşecek? 9. <clears throat> Sol tarafa da şuradan şuraya kadar olan uzunlukta direkt ifade olarak şurası 8, 10. Burası da değer olarak nedir? 10'dur diyeceğiz. Buranın tamamı 9 ise şuraya da 8 kaldı. Üst tabanımız da nedir? 8'dir dersin. Burası da yine eşkenar üçgen olduğu için 10'dur yorumunu yaparız. Peki buna göre bizden kim istenmiş? Çevre istenmiş. Çevre bütün uzunlukların toplamıdır. D'den itibaren başlıyorum. 8. Şuradan C'den B'ye 10. Şuradan D'den B'den A'ya 9, 10, 18. Ve A'dan D'ye tekrardan neylik bir 10'luk bir uzunluk var. İfade olarak 10, 20, 36 daha direkt 46 olarak 20, 26 daha 46 olarak cevabımız nerededir? E şıkkındadır yorumunu yapabiliriz. Evet, sorular gerçekten dehşet üzeriydi arkadaşlar. Yani çok kaliteli hazırlanmış, zorluk seviyesi yüksek sorular. Yapamazsanız moraliniz bozulmasın. Bir daha denemeye devam edin. Hoşça kalın, matematikte kalın.